Gökhan Alpaslan bu arada Karabükspor savunması kapandı. Gökhan yerden pasını verdi. Ceza sahasına gol pozisyonu direkten döndü. İkinci hamle karambol, sert vuruş, savunma çıkardı, mutlak bir gol şansı. İşte Kerim Frei böyle hareketlendi. Vuruşunda top direkten geri geldi. Atak devam etti. Çok sert bir vuruş. Çikalishi'den işaret geldi. Orta geliyor ceza sahasına Ripka. Atak devam ediyor. Mükemmel bir gol. Medipol Başakşehir 1-0 önde. Napoleoni ceza sahası içinde top yere inmeden müthiş bir vuruş. İşaret geldi. Torje geliyor. Torje içeriye ve gol! Gol! Mükemmel bir gol. Gabriel Torje 29. dakika yerden tam köşeye. En az 2 dakika daha. İlk 45 dakika devam edecek. Sağ kanatta İlhan topla hareketlendi. Yatabare içeride. Tanase gösterdi kendisini. Ters bir vuruş ve gol! 2-1 oldu maç. Kardemir Karabükspor Medipol Başakşehir karşısında 2-1 öne geçiyor. Gabriel Torje topun başında. Torje içeriye orta, arka tarafa bir vuruş dışarıya. Mutlak bir gol şansı. Kale sahasına doğru Gabriel Torje. Ceyhun. Grozav. Önünde kaldı. Grozav. Grozav. Kale! Ve gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Şapka çıkarılacak bir gol! Müthiş bir vuruş. Tam köşeye! Tam köşeye! Mükemmel bir gol! 67. dakika. Bu topa yapabilecek hiçbir şey yok. Grozav harika bir gol attı. Hata engelledi. Poko dokundu. Osman'a kazandırdı. Osman! Yatabare'nin vuruşu dışarıya. Yine önemli bir şans. Yatabare dokundu. Tekrar Yatabare'ye. Yatabare. Ceyhun hareketlendi içeriye. Yatabare koşuyor. Kurtardı rakibinden. Verdi pasını Ceyhun'a. Ceyhun karşı karşıya. Volkan Babacan. Fırat Aydınus maçı bitirdi. 3 puan. Kardemir Karabükspor'un oluyor sevgili seyirciler. Doktor Necmettin Şeyhoğlu stadında Spor Toto Süper Lig'de ikinci hafta mücadelesinde Kardemir Karabükspor Medipol Başakşehir'i 3-1 mağlup ediyor.